Preeta, ne oldu? Neden bu kadar uzun sürdü? Canki nasıl, iyi mi?
Daha teyzem uyanmadı anne. Ama doktorunu aradım. Her an, her an burada olabilir.
Aferin canım. İyi ki aramışsınız. Umarım bir şeyi yoktur. Yine de bilincini kaybetmiş olabilir. Ama birden neden böyle oldu ki? Böyle tekrar bayılması için bir olay hatırlaması gerekiyor, değil mi? Yanlış mı düşünüyorum Şirişti?
Haklısın babaanne. Hem tam da ateşin yanında bayıldı. Gördün mü?
Anne, umarım düşündüğün şey doğrudur. Evet, belki bu ateş ona Kumkum düğün salonundaki yangını hatırlatmıştır. Umarım kendine geldikten sonra eski yaşadığı her şeyi de hatırlar. Sonra bize de anlatır. Evet.
Anlatacak mı? Yani her şeyi hatırlayacak mı? Güzel.
Bu yangının ona hafızasını kaybetmesine neden olan olayı hatırlatmış olması muhtemel. Belki de bu onu endişelendirdi.
Düğün salonundaki yangını kimin çıkardığını hatırlamış olabilir. Bu durumda her şeyi öğrenebiliriz. Belki de bunu düşünürken bayıldı. Yakında anlarız.
Hasta nerede?
Gelin.
Aa, üst katta.
Burada bekle.
Terliyorsun, iyi misin sen?
Evet, evet babaanne, ben iyiyim yani. Sadece burası biraz sıcak, terledim galiba. Hemen geleceğim.
E, tamam.
Abla, sence teyzem kendine gelecek mi?
Bilmiyorum, doktoru bekleyeceğiz. Ama merak etme, her şey düzelecek Srishti.
Anne, iyi misin?
A, a, ona su getireceğim. E, otur babaanne.
Ne oldu? Su mu aradın?
Evet de bulamıyorum. Bardak var ama su yok maalesef.
Al su. Unutma, oturma odası dahil her odada şişe su vardır, tamam mı? Onu alabilirdin.
Üzgünüm. Benim hatam bu.
Sen her zaman hatalısın Preeta. Hiçbir şey beceremiyorsun, biliyor muydun?
Ne?
Ne? Ha, ne demek istiyorsun? Sana el salladım ama kör olduğun için tabii gözünün önündekini göremedin. Neden tanımadığın bir kıza el sallayayım? Hiç düşündün mü?
Ah. Bu arada sen bana çok güzel bir hayat dersi verdin.
Gerçekten mi? Merak ettim. Acaba nasıl bir ders verdim? Hadi söyle.
Seninle tanıştıktan sonra senin gibi aptal insanların bu dünyada var olduğunu öğrendim Karan, sağ ol.
Anlamadım.
Demek istediğim sen buraya ait değilsin. Sen bir uzaylısın.
Hadi o zaman söyle, neden beni hapishaneden çıkardın merak ettim. Hadi.
Ah, aptal çocuk, anlamıyor musun? Ah, üzgünüm, bizim doğamız bu, ne yapayım Karan? Yıllardır yabancılar için fedakarlıklar yapıyoruz. Aynı sana yaptığım gibi. Her ne kadar tuhaf olsanız da ne yapalım işte, yardım etmek istiyoruz. Yani bu bir nevi bizim görevimiz gibi.
Bak beni sinirlendirme aptal kız. Tamam mı? Seni yabancı...
Preeta?
Rişap, gelmen iyi oldu. Bu uzaylı... Aa, lütfen Karan, bana neler dediğini söyle ona.
Neden? Ne dedi?
Hiçbir şey, ben sadece ona iltifat ediyordum. Ona güzel göründüğünü söylemek istedim ama kızdı ve sonra bana uzaylı ve yabancı dedi Rişap.
Saçmalama. Yalan söylüyor Rişap. Onun yalancı olduğunu biliyorsun değil mi?
Gerçekten. Hemen yalana sarıl zaten. Öyle dedim abi.
Evet, doğru söylüyor. Çok güzel görünüyorsun Preeta. Gerçekten.
Keşke bana teşekkür etseydin Preeta.
A şey, ben teyzemi kontrol edeceğim.
Evet.
Ah!
Merhaba. Bugün çok güzeldi.
Ne?
Aa, e, kocaman gözlerini özledim ve seni kızgın görmeyi özledim.
Bir daha benimle uğraşma Karan.
Bazen çok sevdiğimiz kişiye içimizdeki duygularımızı ifade edemeyiz. Yapacak bir şey yok.
Anlamadım.
Yani koşullar sürekli değişiyor. Bunları göz önünde bulundurarak konuşmalıyız.
Ha, düşündüğün gibi değil abi. İnan bana bak. Kalp her zaman istediği şeyi söylettiriyor. Ben o yüzden her zaman kalbimi takip ederim. Ve bence sen de öyle yapmalısın. O yüzden hep mutluyum. Zihnimin kalbimi manipüle etmesine asla izin vermiyorum. Anladın?
Mutlu musun?
Evet.
Güzel o zaman. Hadi.
Prithvi. Nasıl, bilinci yerine geldi mi?
Hala bilinci yerinde değil. Bilinci yerine geldiğinde ne yapacağımı da bilmiyorum zaten. Keşke kalp krizi geçirip ölseydi. O zaman bunları hiç düşünmezdik. Biliyor musun? Sabahtan beri bana bakıp duruyordu zaten. Böyle olacağı belliydi. Sabahtan beri bana bakıp duruyor. Ne yapacağım bilmiyorum. Ya bilinci yerine gelirse ve her şeyi anlatırsa ne yapacağım o zaman? Gerçekten hiçbir şey bilmiyorum, düşünemiyorum.
Tamam, sen şimdi sakin ol. Endişelenme. Şu an oturup bir şey düşün. Mesela...
Ben aptal mıyım? Ha? Kötü bir şey olacağını hissediyorum. Sen hala burada plan diyorsun. İyi misin? Tuhaf hissetmem sebepsiz değil. Görürsün. Bir şey olacak. Kesin bu bayılmanın yangınla alakası var. Eminim Sherlin, eminim. Ha, bugün ateşi görünce o gün yaşadığı her şeyi hatırladı ve görürsün kesin bizi de hatırladı. Üstelik de ikimizi bir arada gördü. Bir kez de değil, iki kez, anladın mı? Düşünüyorum da. Senin töreninde olan her şeyi hatırladı ve strese girip bayıldı. Her şeyimiz ortaya çıkacak, bir şeyler yapmamız lazım Sherlin.
Haklısın Prithvi. Canki'nin bizim için bu kadar büyük bir sorun yaratacağını bilmiyordum. Çok kötü hissediyorum. Canki'nin bu durumda olmasını istemezdim. Ah, üzgünüm.
Sherlin, senin neyin var? Ne oldu Sherlin? O değersiz hizmetçi için neden endişeleniyorsun? Çok saçma.
Ya bir şey diyeceğim. Evet, belki sizin için hizmetçi olabilir. Fakat o da herkes gibi o ailenin bir üyesi yani, hizmetçi gibi değil efendim.
Tamam kes. Saçmalama. Onu gerçekten bu kadar önemsiyorsan neden şimdi burada Sherlin'le konuşarak vaktini harcıyorsun Prithvi, söyler misin? İçeriye girip Canki'ye baksana.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.